Evet, iki bir sona eren maçın sonrasında ESBAŞ kazandı. Haydar ve İbrahim'le beraberiz. Evet, sırayla Haydar, senden alalım görüşlerini ilk önce.
Valla geçen haftaki kötü bir mağlubiyetten sonra bugün tabii ki de kazanmak için çıktık. Rakibimizin gücünü de biliyorduk. Yani iyi top oynadığımızı düşünüyorum. Ara ara durgunduk. Çok pozisyon harcadık. Bunları atmamız gerekiyor. Bunun farkındayız. Pozisyonla verdiğimiz anlar oldu. Biraz ben, biraz takım. Bugün gene hani kötünün iyisiydik diyelim. Fakat kaçırdığımız gollerin kesinlikle gol, gol yapmamız lazım. Daha ileriki maçlarda büyük stres yaşatabilir bize. Bugün de yaşattığı gibi. Ben Lezita Abaloğlu takımına da tebrik ediyorum. Onlar da çok iyiydi. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın. Evet, sendeyiz.
Takım halinde hareket ettiğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bir de kaçırdığımız e, pozisyonları gole çevirirsek daha net bir galibiyet alabileceğimize düşünüyorum. Ve ilerideki maçlarda da önümüz açık olacaktır.
Peki, tebrik ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olasın. İyi akşamlar.